Merhabalar.
He?
Diplomanız var mı?
Var var.
Ne diplomanız var?
He?
Nasıl bir diplomanız? Ne diplomanız var?
Böyle asmışım. Bir koskoca büyük diploma var. Kalbim kadar. Büyük.
Anlatır mısınız? Nereden mezun oldunuz?
Ben mi?
Hı hı.
Okuldan mezun oldum.
Hangi okuldan abi?
Okula gitmedim ki. <laughs> Mezun oluyor. Yok gitmedim.
Abi diploman olsa ve iptal edilse, iptal edildiğini öğrensen yani, e, sahte olduğunu öğrensen tepkin ne olurdu?
Abi ben sahtaysa haklılar. Alsınlar diploma elimden. Suç bende suç. Şimdi ben ben Suriye'ye gittim. Orada benim <laughs> akram çevremde ilkokul mezunu üniversiteye kaydoldu. Diploması yok. <laughs>
Sizin diplomanız iptal edilse ne yaparsınız?
Zaten yok ki. Yok. Hiç vermediler.
Anlamadım.
İleride diplomanız iptal edilse tepkiniz ne olurdu?
Canı sağ olsun derdim. Bu kadar.
Üniversite mezunu musunuz?
Yok ama üniversite diplomam var gibi. Serbest muhasebeci müşavirlik belgem var.
Nasıl oldu? İleride sizin o belgeyi iptal etseler tepkiniz ne olurdu?
Tepkimiz ne olurdu? Hayata yeniden başlarız. Yaşamak için asla mücadeleden vazgeçmemek lazım.
Tepkiniz ne olurdu?
Tepkim vallahi pek bir şey olmazdı. Tutuklanmaktan korkardım.
Peki. Size de soralım. Merhabalar. Diplomanız ileride iptal edilse tepkiniz ne olurdu?
Vallahi ben de dediğin gibi bir şey demezdim. Canı sağ olsun.
Diplomanız ileride iptal edilse tepkiniz ne olurdu?
E, hak ettiğim bir şey niye iptal olursun ki? Yani onu ben hak etmişim, almışım, yetkili kişiler vermiştir. Soruşturmaya gitsinler, oraya yapsınlar bana verenler. Ehliyet mesela, ben derim ki örneğin mesela de, gittim devlet teşekkülüne bir ehliyet aldım. Ehliyeti aldım ama ben arabayı kullanmayı bilmiyorum. Şimdi suçlu kim? Bana buraya yetkili. Suçlusu oraya bakmak lazım.
Ya tepkim çok kötü olurdu. Yani sonuçta ben bu kadar zaman bir diploma almak için okumuşum. Ondan sonra birisi gelip de benim diplomamı iptal etmesi yani olacak şey değil. Bu yani normal bir şey değil. Yani bunu düşünmek bile istemiyorum.
Diploman var mı?
Var. Lise.
Tamam. O diploman ileride iptal edilse tepkin ne olurdu?
Benim mi? Benim hiçbir işime yaramadığı için hiçbir tepki vermezdim.
Efendim diplomanız var mı?
Var.
O diplomanızın ileride iptal edildiğini öğrenseniz tepkiniz ne olurdu?
Yani ben düzgün yolda gittiğimden bir şey olmaz. Derdi olanlar düşünsün, bizim değil.
Abi diploman var mı?
Var.
O diplomanı ileride iptal etseler tepkin ne olurdu?
Zaten ilkokul diploması. Etseler de etmeseler de fark etmez.
Efendim diplomanız var mı?
Var.
İleride deseler ki bu sahte, bunu iptal ediyoruz deseler tepkin ne olurdu?
Devletin böyle bir şey yapıyorsa demek ki bir bildiği var derim. Sükut ederim, otururum. Bu kadar.
Merhabalar.
Efendim sizin diplomanız var mı?
Evet.
İleride iptal edilse tepkiniz ne olurdu?
Vallahi tepkim çok büyük olurdu çünkü yani gitmişim, okumuşum, almışım diplomayı, o şehirde yaşamışım. Nasıl olacak böyle, nasıl iptal edecekler? Neye dayanarak iptal edecekler? Al.
Merhaba baba. Sen şimdi diplomanı aldın. Diplomanı aldın, gel gel. Diplomanı aldın.
Evet.
Sahtese kimliğin, şey diploman ne yapacaksın?
Sahte değilse peki nasıl sahte olduğunu bilecek bunun?
Efendim?
Sahte olduğunu nasıl bilecek bunun?
Kardeşim sen, sen kendin şimdi bazı insan nasıl?
He. Nasıl?
Ee, haklı göstermek için elinden geleni gösterir. Ama diploman sahte baba senin.
Evet. Nereden bilecek sahte olduğunu nasıl ispat edecek? Sen var mısın?
He?
Şu an sen var mısın?
Var.
Gerçeksin.
He.
Ben de varım, gerçeğim.
Varım.
Senin olmaman için sahte olması nasıl ben ispat etmem lazım değil mi?
Tabii.
E nasıl ispat edeceğim bunu?
Parayı bastı mı sen sahte alabiliyorsun diplomanı.
Bunu otuz sene önce almışsa adam.
otuz sene önce alış mı?
Heh, otuz sene önce kafanız neredeydi bunun peki?
otuz sene. He?
otuz sene önce kafanız neredeydi?
otuz sene şimdi kafamız çalıştı belki baba.
Olmaz işte.
Şu an rüşveti kaldırdık biz.
Yani olabilir belki o rüşvet de almış olabilir. Ama otuz sene önce neredeydiniz yani? otuz sene önce niye buna bakılmadı?
Efendim?
otuz sene önce niye buna bakılmadı? Şimdi bir devlet kurumuna falan bir yere gittiğiniz zaman diplomanızı istiyorlar.
He.
Bunun altında verilmiş tarihi var, doğru mudur?
He.
O tarihe göre bunu sorgulayabiliyorsunuz.
Hı. Hı.
E sorgulasalar da bunlar hiç bu sorgulayamadılar bu zamana kadar.
Sorgulayıklar, sorgulayıklar da.
E niye şimdi çıktı piyasaya?
Ya bıraksana bunları ya. Baba devlet bir şey yapıyorsa bir bildiği vardır.
Bilmem ben. Bence yanlış.
Yok baba.
Bence yanlış.
He. Devlet bir şey yapıyorsa baba devlet haklıdır. İkti...
Sen, sen İmamoğlu'nun yerinde olsan ne yaparsın?
Ha, buyur. İmamoğlu'nun yerinde olmayı Allah kimseye nasip etmesin baba. Ben İmamoğlu'nun yerinde olamam. Olmam ben de. Vatan sevgisi var bizde kardeş.
Niye biz vatan, vatansever değil miyiz biz?
Anladın? Ben senin için demiyorum ben.
<laughs> He, biz de vatansever ama ben hak, haktan yanayım ben.
Senin için demiyorum ben. Baba şimdi şöyle bir şey. Halkı halkı dışarı sürmek, işte hadi çıkın demek.
Ben haktan yanayım.
Hukuktan çözülür bazı şeyler. Doğru mu yanlış mı? He. Hadi piyasaya, haydi sağcısını, solcusunu, onu bunu piyasaya sürersek o doğru mu bu?
O yanlış. Ben ona karşıyım. Ben ona karşıyım. O yanlış.
Biz hepimiz kardeşiz kardeşim. Tamam, bu memleket bizim.
Ben ona karşıyım ben.
Dinimiz he.
Sokağa çıkmasına falan karşıyım.
He.
Ama hukuk çerçevesinde çözülebilir ama
He. Ama haydi bakalım çarşı şey meydanlara enin.
yok, o olmaz.
Yok olmaz. Sen sağcısın ben solcuyum.
O olmaz.
Sen solcusun ben sağcıyım. Bu olmaz babam, olmaz. He. Herkes hukuktan çözülecek. Şimdi hukuk yok diyorlar. Hukuk sadece seni inneyi batırdığım zaman sana, doğru mu? İnneyi battığı zaman sana hukuk yok ülkede. Ama bana olduğu zaman niye sesini çıkartmıyorsun? Doğru mu yanlış mı? Allah'ım sonumuzu hayret.
Vallahi ne diyeyim? Amin yani yapacak bir şey yok ama
Kardeşim bu memleket bizim. Bu memlekete kimse e, ufaktan bir zarar veremez. Verirse daha biz ölmedik elhamdülillah. Anladın?
Bir
İmamoğlu için ben söylemiyorum ben. İmamoğlu için konuşmalarımı yapmıyorum ben. Benim konuşma tarzım nedir? Hak, hukuk var, doğru mu?
Giderler, anlatırlar bazı şeyleri. Hukuk üzeri çözülmeye, çözüldü çözüldü, çözülmedi. Ne yaparsın? Avrupa Birliği'ne mi gidersin artık, nereye başvurma yapak, yapmak istiyorsan oraya gidersin yaparsın. Doğru mu Hüseyin abi?
Doğru, orası orası doğru.
Ha, çarşıya, Şey, meydanlara enin demek sıkıntı.
Ya meydanlara inmekten, inmekten bu çözülmez zaten.
Anladın? Biz kardeşlik babam. Biz birbirimize düşme. Biz muhal memleketin çocuğuyuk biz. Doğru mu?
Efendim okuyor musunuz?
Hayır.
Diplomanız var mı?
Evet.
Efendim yıllar sonra o diplomanızın sahte olduğunu öğrenseniz tepkiniz ne olurdu?
Zaten bir işe yarayacağını pek sanmıyorum bölümümden dolayı. Yani bence sahtedir zaten. <laughs> İnanmıyorum. Yani bir kantin işletmeciliği verdiler bize diploması. Yani bir yere de açmam yani ben.
Diplomam.
Yıllar sonra abi böyle bir baktın diploman iptal edilmiş. O noktada ne, nasıl bir tepki gösterirdin?
İsyan ederdim yani. Evet, lisans mezunuyum.
Diploman var mı?
Ee, var. Şaşırırım yani açıkçası.
Ne diploman var?
Lise.
Ben de şaşırırım yani.
Kızardım, zoruma giderdi. Ama olduğunu da ispatlardım.
Diplomanız var mı?
Hangi diploma? Nasıl bir diploma? Üniversiteye gidemedim, ilkokul diplomam var. Yeterli mi?
Evet efendim, ileride onun size deseler ki sahte bu deseler tepkiniz ne olurdu?
Tepkim nasıl olacak? Diplomayı veririm. Olduğum yerde kalırım. Dururum, kurdele bağlayayım, kendilerine veririm. İsterlerse.
Yani okula gidiyoruz, diplomayı alıyoruz. Vallahi bilmiyorum artık ne olacak bilmiyorum.
Sahte deseler?
Demek ki demek ki şeyimiz, <laughs> temelimiz biraz <laughs> çürük.
Teşekkür ediyorum.
Eline sağlık.
Diplomanız iptal edilse tepkiniz ne olurdu?
Yapacak bir şey yok. Tekrar alırız, kaydoluruz yani. Tekrar okuruz.
Tekrar girerim.
Evet, tekrar gireriz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.